Rumlar altmış dört altmış beş itibariyle adadan göç etmeye başlıyorlar. Göç sebepleri tabii birçok sebep var. Kapatılmasaydı diye düşündüğümüzde e, ne olurdu aslında yine kapanacaktı. Çünkü bu sefer adada Rum kalmayacak. E, Türklerin adaya iskan ettirilmesiyle birlikte bu okullar bir, Türk okuluna dönüştürülüp artık Türklerin eğitim aldığı kurumlar haline gelmiştir.
Gene aynı dönemde fetihten sonra yapılan e, tamiratı gösteren kitabe ve e, sol üstteki de e, Rodos tarihi, Tarihi Rodos kitabında.
Fakat buna mukabil Yunan kaynaklarında e, yer yer dile getiriliyor. Sıklıkla hatta karşımıza çıkıyor. Bir Kanlıca Ticaret Muahedesi var. Kanlıca Muahedesi diye geçiyor.
Bu şunu gösteriyor yani e, bu coğrafi geçişkenlik, yani adalar ve Ege şey denizi, Ege denizi, e, bu coğrafi geçişkenlik ve bir de nüfus geçişkenliği var yani. Bu, tabii burada temenni edilir ki bu nüfus geçişkenliğinin, şu coğrafi geçişkenliğin e, beklenmez mi diğer ilişkilere yansıması, ticaret, siyasi, kültürel, ne bileyim e, sanatsal e, ilişkilere e, yansıması beklenir ve dolayısıyla e, iki devlet arasında dayanışma, yakınlaşma politikalarına vesile olması beklenir. Ama tam aksine Yunanistan'la Türkiye arasında sürekli problemler e, icat edilmekte. Bu problemler çerçevesinde Türkiye ve Yunanistan, özellikle de Yunanistan şu son dönemlerde silahlanmaya e, milli gelirinin çok büyük bir kısmını harcamaya uğraşıyor. Fransa'dan uçaklar alıyor filan. E, bütün bunlar Türkiye için az gelir. E, ne oluyor denirse herhalde Batı sermaye çevreleri kazanıyorlar e, diyebiliriz. Teşekkürler arkadaşlar. Güzel bir oturum oldu. Teşekkürler.